Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yaptık biz? Çok güzel kabaran iç kakaolu harika bir kek yaptık, değil mi annem? Ve şimdi hemen tarifimize geçelim.
Evet.
3 tane yumurtamı kırmıştım. Bir su bardağı şekerimi ilave ettim. Güzelce çırpalım. Böyle bir görüntü elde edesine kadar çırpalım. Yaklaşık 5-6 dakika kadar kabarcıkları oluştu. Beyazlaştı gördüğünüz gibi. Kekte en önemli olan şey yumurta ve şekeri güzelce çırpmak. Kekimiz daha güzel kabaracak ve daha güzel olacaktır. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağım. Bir su bardağı sütüm. Hemen kalıbımızı da yağlayalım. Biraz bardağımda biraz sıvı yağ kalmıştı. Onu da kalıbıma ilave ettim. Ve tekrar karıştıralım. Bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Biraz karıştıralım. Sonra tekrar çırpıcı ile karıştırmaya devam edeceğim. Daha pürüzsüz olması için çırpıcı gerekiyor. Kıvamı çok güzel oldu. Böyle akışkan olması gerekiyor kekin. Vanilyamı ve kabartma tozumu ilave ediyorum birer paket. 2 su bardağına yakın un kullandım toplamda. Bir cimdik karbonat. Tabi unumuz farklı olabilir. Mutlaka böyle akışkan olsun. Unu kontrollü bir şekilde ilave edelim arkadaşlar.
Kabartma tozu ve vanilyadan sonra da güzelce bir çırpalım. Gördüğünüz gibi. Ve kalıbımıza, yağlamış olduğumuz kalıbımıza dökelim. Böyle bir kalıbınız varsa mutlaka bir fırça yardım ile her tarafını güzelce yağlayalım arkadaşlar. Kalıptan kolay çıkabilmesi için. Biraz fazla geldi yağım. Onu da biraz kekin üstüne akıtıyorum arkadaşlar. Çünkü hiçbir zaman kalıplarımıza fazla yağ yapmayalım. Delikçikler olmasına sebep olur. Fırçayla yağlayıp varsa fazla yağı boşaltalım onu. Akışkan ve pürüzsüz olsun mutlaka kek harcımız. 2 kepçe kadar bırakmamız yeterli oluyor kakaolu için. Bir kaşık kakao ilave ettim. Karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı da süt ilave edeceğim. Sade kekleri pek sevmiyorum ama kakaolu sade karışımını çok seviyorum. Çok da güzel oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel akışkan. Hemen böyle ortasına gelecek şekilde etrafında gezdirelim. Kürdan yardım ile kakaolu kek döktüğüm harcı böyle içine doğru gördüğünüz gibi kürdanı gezdiriyorum arkadaşlar. Tam ortasında kakaonun olmasını istediğim için. Biraz da havasını aldıralım vurarak. Çok güzel oldu. 180 derece ısınmış fırında pişirelim. Ve pişti bile. Kürdanla kontrol edebilirsiniz. Ama tabii ki çok kabardığı için kürdan fazla ileriye gitmiyor. Benim fırınımda 35-40 dakikada pişti. Soğuduktan sonra mutlaka kalıptan çıkaralım. Kekim soğudu, kalıptan çıkardım. Ve size için göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Kesmesi de çok rahat. İçinin görünüşü de çok güzel. Tadı da çok güzel oldu.
Çok güzel oldu değil mi anneciğim? Nasıl olmuş Yusuf?
Evet.
Buna kaç puan?
Dünyanın en iyi keki. Bu kek mi?
Afiyet olsun anneciğim. Evet anneciğim, yedin ya.
Kek mi?
Bak bakalım tadına. Dur ben sana baktırayım. Bak nasıl olmuş. Nasıl? Kaç puan?
Bence çok güzel.
Evet, ben de yedim. Çok güzel. Deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.